Kapı! Alo! Kapı çalıyor, yok mu kapıya bakan? Alo!
Duyduk. Bizim kapı kimsenin eline yapışmaz. Korkmadan açabilirsin.
Aa, kıza bak, sakat olmasa kaçardık herhalde. Hem arabalarıyla çarparlar, ondan sonra da bir karış surat.
Ne haber Sıdıka?
Ben iyiyim de sen ne yaptın kendine böyle yine ya? Ne oldu yüzüne?
Ya sen de aynı şeyi söyleme Sıdıka ya. Tatilde çok feci şeyler yaşadım kızım.
Elifsu anacığım sen ne zaman normal bir tatil yaptın ki? Hadi gel hepsini anlatırsın bir bir.
Alo! Burada da insan var değil mi? Hemen nereye kaçıyorsunuz öyle? Biraz laflasanız ölür müsünüz? Bütün gün yat yat canım sıkılıyor.
Tanıştırayım Elifsu. Bu da Merve. Kayıt dışı bir trafik kazasının kurbanı. Bir müddet bakımını biz üstlendik.
Çok memnun oldum.
Anlat hadi Elifsu, ne yaptın tatilde?
Ay korkunçtu Sıdıka. Aklında olsun canım, tatile çıkarsan asla bir tatil köyünde kalma.
Olur, dikkat ederim.
İnsana inanılmaz işkence yapıyorlar kızım orada.
Ne yani, bütün bunları sana tatil köyünde mi yaptılar?
Ay evet, evet. Her akşam animasyon adı altında şiddete maruz kaldık resmen. Bak şu yara var ya. Bunu ilk gün 36 yaşındaki bir Alman turist ucuna kaşıntı tozu dökülmüş kürekle yüzüme vurarak yaptı.
Kürekle mi vurdu? Temsili olarak herhalde 2. Dünya Savaşı'nı canlandırıyordunuz ha?
Hayır abi. Hayır, bunun adı eğlence. Yani oradaki animatör çocuklar bunun eğlence olduğunu iddia ediyor. Bak bu yara da ikinci gün oldu. Gene animatör çocuklardan biri tişörtümün içine kedi attı. Zavallıcık can havliyle kurtulmaya çalışırken ben de ellerim arkada bağlı, yoğurt tasının içinde saklı yüzüğü bulmaya çalıştım.
Elifsu sen de az manyak değilsin ha. Madem ilk gün suratına kürek yedin, ne diye ikinci gün bir kedi tecrübesi yaşıyorsun ki?
Victor rica etti de ondan. 22 yaşında Fransız bir çocuk. Paris'in doğusunda yaşıyor. Daha önce başka bir animasyon yarışmasında böyle ağaca asılı yanan bir lastiğin içinden geçmek isterken kolunu yakmış zavallı. Yerine benim geçmemi rica etti. Ben de kıramadım tabii, ne yapayım.
Neyse, belki aklın başına gelmiştir.
Tabii, kısmen.
Ne demek kısmen? Yoksa...
Olaylar öyle gelişti Sıdıka. Ben ne yapayım? Aynı pantolonun içine bir kız bir erkek girip...
Tamam anladım. Peki pantolonun diğer tarafındaki kimdi?
Raşit, 23 yaşında, aslen Tahranlı. 6 yıl önce iltica etmişler. Şimdi İtalya'da yaşıyormuş. Çocuğun burcu yoktu biliyor musun? İran'da yasakmış burç olayı.
Ah yazık. Bileğinde orada burktun herhalde.
İnsanın konsantrasyonu bozuluyor tabii.
Elifsu sen hakikaten manyaksın ha.
Pardon çocuklar, lafınızı böldüm. Güzelim, şu fotoğrafta kucağına oturduğun çocuk var ya, Raşit buydu değil mi?
Yo yo, hayır. O Jordi.
Ha.
Aslen Volendamlı.
Oo, sen de herkesin nüfus kaydını tutmuşsun. Bak şu resimde de çok güzel çıkmışsın. Bikini de çok yakışmış ha. Yaş kaç sende?
18.
Oo, maşallah. Gençmişsin de. Sende bayağı iş varmış ha. Beraber çalışabiliriz istersen.
Anlayamadım. Nasıl yani?
Ben anladım. Kalk kız Elifsu. Bir de oturmuş bunun yanında konuşuyoruz. Ayıp be ayıp, o benim arkadaşım. Yürü.
Allah Allah. Ne yaptım ki ben? Kızda yetenek gördük, onu söylüyoruz ya. Hem ne var? Beni de bu işe bir arkadaşım başlatmıştı.